Benim zaten aşk peşinde koşmam salaklık. Değil mi? Ya. Çünkü ben zirvede yalnızım. Zirve derken bu apartmanın zirvesi değil, en üst kat olarak değil yani. Zirve şöhret olarak. Şöhretler her zaman zirvede yalnızdır. Bizler halka mal olduk. Halka mal. Halka mal.
Hı hı.
Ha, sen anlıyorsun benim ne demek istediğimi. Ben Rıza olayını zaten tamamen bitirdim. Çünkü zaten o çocuk beni taşıyamazdı. Hatta bir kere burada terasta bir gece denedi, şöyle baktı, tarttı, kaldırdı, yemedi, bıraktı. Hemen hop fıtığım var bilmem ne. Anladın? Bundan sonra bana kariyer lazım, hayranlarım lazım. Değil mi? Değil mi yani? Ben yanlış mı konuşuyorum ya?
Efendim?
Sen beni dinlemiyor musun acaba deminden beri?
Hayır tatlım. Bilgisayarda işim varmış gibi yaptım. Susmadın. Ben de kulaklıkları taktım, müzik dinliyorum.
Bilgisayarda işin yok muydu?
Mouse bozuk desem. O denli. Yarım bardak içiyorsun, bütün etil alkol çenende toplanıyor Deniz. Yaşlanınca hiç çekinmeyeceksin sen.
Evet.